Süper.
Muhteşemdir. Yani onu biz direkt şifa olarak için deriz. Diğeri de sızma zeytinyağı zaten bizim salatalarımıza koyduğumuz, yemeklere kullandığımız. Yine şifa niyetini zaten zeytinin kendisi şifa her şeyden önce. Çünkü vücuda çok fazla faydası var sağlıklı bir zeytinyağının.
Güzel. Evet, zeytinyağı çok önemli. Hayatımızın her aşamasında hani yağsız yiyelim, aman yağ yemeyelim, kilo almayalım diyoruz.
Her aşaması.
Oraya bir saptama bir kere daha yapsana.
Tamam.
Hani yağ hiç yemiyoruz.
Sağlıklı, evet, sağlıklı yağlardan hiçbir zarar gelmez. Bu tamamen aslında beslenme programınızla alakalı. Yani siz o döngüyü sağlıklı bir şekilde geçiriyorsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bizler sağlıklı yağlardan zengin beslenen insanlarız. Burada sağlıklı ürün çok önemli. Sağlıklı olana ulaşmak çok önemli. Yağlar bizim için neden önemli? Vitamin ve mineral kaynağı olarak besinleri tüketiyoruz ama yağda eriyen vitaminler var.
Ha, buraya alalım, buraya alalım.
Hemen gösterelim. Evet.
Gel canım.
A vitamini, E vitamini, K vitamini, aynı ve D vitamini, bunlar yağda eriyen vitaminlerdir.
Zeytinyağında.
Ve yağlar olmadan biz bunları vücudumuza alamayız. Yağda depolanır bunlar. Zeytinyağında bu görmüş olduğunuz 3 vitamin var zaten. A, E ve K vitaminleri var. Çok güçlü bir antioksidan. Akdeniz diyetiyle beslenin derler ya doktorlarımız. Kalp damar sağlığı için çok çok önemli bundan dolayı. Cildimizi besliyor. Ben mesela sabah kalktım, cildime hemen zeytinyağı sürdüm. Bu soğuk havada kuruyorsa cildinize <laughs> normal olanı sürdüm.
Hangisini sürdün? Hangisini sürdün? Normal, evet.
İçmeliyi sürmedim. Çünkü gerçekten çok şifa kaynağı olduğu için cildimiz toksini alan en geniş alan baktığınızda.
Evet.
Bu yüzden cildimize sürdüğümüz her şeyin de yenilebilir olması çok önemli.
Doğru, doğru. Başka neler var?
Devam edelim yine aynı şekilde saç sağlığını destekliyor. Yaşlanma etkilerini azaltıyor. Neden? Çünkü E vitamininden zengin. İçerisinde antioksidan bileşikler içerdiği için hem cildi besliyor, hem saçı besliyor, hücrelerimizi besliyor. İçerisinde çok değerli polifenoller var ve UV ışığa karşı da koruyor bizi. Radyasyona karşı DNA hasarını önlemeye fayda sağlıyor. Karaciğeri koruyor zeytinyağı aynı şekilde ve yine kemik sağlığına çok faydalı.
Evet, hele belli bir yaştan sonra kesinlikle bu sağlıklı yağlar çok önemli hayatımızda.
Evet.
O zaman 2 dakika ya da Burak'ı da bitirelim, ondan sonra geçelim diyorum. Burada ne var? Siyah susamın faydaları.
Siyah susamımız var.
Bunu şimdi mutfakta da göreceğimiz için.
Evet. Şöyle koyayım yine şekerler.
Burak bunu alayım, onu tut bu elinde, bunu bakacağız. Siyah susamın faydaları neler?
Siyah susam aslında ülkemizde çörek otuna siyah susam deniliyor. Çörek otu ve siyah susam birbirinden farklıdır. Bunu karıştırmamaları gerekiyor takipçilerimizin. Siyah susam muhteşem bir besin deposu aslında.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki renkler koyulaştıkça antioksidan özellik artar besinlerde. Ve siyah susam normal beyaz susamdan %60 daha fazla kalsiyum içerir. Demir oranı çok yüksektir. Yapılan bilimsel çalışmalar var ülkemizde de.
Susamın rengi koyulaştıkça demir oranının arttığı tespit edilmiş. Demir kadınlar için çok önemli çünkü ülkemizde ne yazık ki kadınlarda demir eksikliği anemisi çok fazla. Çok fazla çay tüketen bir toplumuz, bunun da etkisi çok önemli.
Evet.
Kalsiyum yine aynı şekilde doğurganlık için çok önemli, kalsiyum depolarımız boşalıyor. Sağlıklı besinleri tükettiğimiz sürece zaten bunlarla ilgili sıkıntı yaşamıyoruz. Siyah susama devam ettiğimizde içindeki yine minerallerden magnezyum içeriyor, çinko içeriyor, potasyum içeriyor, kemik sağlığını koruyor, kalp sağlığını koruyor. Antikanser bileşenleri içeriyor, yine içerisinde önemli etken maddeler mevcut. Bağırsak sağlığını koruyor, yine sağlıklı yağlardan çok zengin.
Çevirelim. Evet.
Hemen bakalım. Aynı zamanda yağı ağız ve diş sağlığını koruyor. Hatta bununla ilgili dişleri beyazlatma ile ilgili formüller de var birçok yerde. Yağı bu anlamda çok önemli. Bilirsiniz birçok kişi işte yağını saçlarına sürer. Çünkü cilt için çok önemlidir. Masajda baz yağı olarak kullanılır. Cildi beslediği için. Kötü kolesterolü düşürüyor. Yapılan çalışmalar işte LDL'yi düşürdüğü, HDL'yi arttırdığı ve trigliseritleri yine düşürdüğü yönünde. Karaciğeri destekliyor. En önemlisi sinir sistemimizi gerçekten destekleyici özelliğe sahip.
Peki ne kadar tüketmeliyiz yani?
Yine bunu da bir tatlı kaşığı geçmemize gerek yok. Hani bir yemek kaşığı da tüketebilirsiniz ama zaten bulunmayan bir ürün ülkemizde şu anda çok zor buluyoruz. Bir çay kaşığı da tüketebilirler. Miktarlar hep baktığımızda tohumlarda aynı. 10, 5 ve 3 gram olarak.
Şimdi evet, çörek otundan da bahsedeceğiz az sonra. Onun da hani faydaları say say bitmiyor.
Evet.
O zaman Sakine ile Burak'ı gönderiyorum. Seni de 5 dakika orada dinlendiriyorum. Yine alacağım şimdi buraya. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi biz gel Selda'nın yanına gidelim. Selda'cığım selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi ne planladınız? Bu çok güzel şeyler planlamışsınız.
Evet.
Selda biliyorsunuz Gülden buraya geldiğinde Selda bir tartılmıştı.
Evet.
Evet.
Biraz sonra tartıya tekrar çıkacak. Selda, faydalanıyor musun Gülden'in diyetinden?
Evet. Evet. Hem de çok. <laughs> Bana göre yazıyor ve hep takipte.
Öyle mi? Şimdi ben seni çok farklı görüyorum. Hele bugün şu siyah pantolonla falan.
Teşekkür ederim.
Gel şuraya gel de bir görelim. Şöyle bir görelim. Selda'yı gerçekten bu pantolonuyla falan, şu sandalye bizi engelliyor ama şöyle yapayım.
Engel.
Selda gerçekten verdin. Yüzün küçüldü, şurası gitti.
Evet, herkes onu söylüyor şuraların boşaldı diye.
Oralar gitti, bacakların inceldi, bedende de var. Ama Selda aynı zamanda başka bir hastalıkla da mücadele ettiği için verişi yavaş oluyor ama güzel.
Biraz yavaş. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi sen oraya bir tarifler vermişsin Selda'ya.
Evet.
Onlardan da yapıyor, yiyor.
Aynen öyle.
Ama dedik ki bizim neyimiz eksik veya seyircilerimizin neyi eksik biz de öğrenelim.
Selda, yiyor musun bu yapacağımız tarifleri?
Şimdi ilk başta bana verdiği listede, yolladığı listede, çünkü benden bir sürü tahlil istemişti Gül'den.
Evet.
Onları yaptırdım, tabii sonuçlarına baktı. Benim hani şu anda içtiğim ilaçlarımı da bildiği için ekmek, peynir, süt gibi şeylere alerjim olduğu için bana badem unlu ekmek dedi. Ben ilk defa duyuyorum dedim.
Evet. Badem unlu ekmek.
Badem unuyla ekmek.
Badem unlu ekmek mesela ketojenik beslenmede, ekmek yemeyenlerde, glutensiz değil mi badem unlu ekmek?
Aynen öyle, glutensiz.
Glutensiz beslenenlerde çok çok önemli. Çocuklar için de çok iyi bir seçenek. Hemen başlayalım yapmaya.
Tamam.
Daha sonra tahıl kraker yapacağız. Sağlıklı yağlardan zengin bir salata yapacağız.
Aslında yapılışı çok da kolay ve çok da doyurucu bir ekmek bu.
Evet.
Ben biraz tuzlu seven tipim. İçinde çörek otu, keten tohumu olduğu için de şu.
Hangisi oradaki şu anda şu.
Ben küçük kalıpta yapıp getirdim. Aslında bugün bunu şöyle büyük bir kalıpta yapacağım. Bana bu bir haftadan fazla gidiyor. Çünkü birer dilim birer dilim çok ince yiyorum ve çok tok tutuyor.
Tabii. Dondurucuya da koyabilirsin yapıp.
Evet. Evet, bayatlamıyor da.
Aynen öyle.
Buzdolabında muhafaza ediyorum.
Evet, ısınınca da çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. Ben de bunu başka türlü yapıyorum. Bu badem ununu kullanıyorum.